Sağa yanaşalım biraz daha, biraz daha. Gaz ver bakayım. Tamam. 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 Kas temin edelim. Sürücü belgenizi görebilir miyiz? Sürücü belgenizi. Yok. Peki. Furkan ne oldu? Niye ağlıyorsun sen? Abi al deniz biliyorum ya. <laughs> ama sen bunu düşersen daha kötü Ge değil mi Furkan? Ha, gel bir gel. Gel bakayım. Ya sen niye ağlıyorsun? Ağlam oğlum. Bir de geliz, bir de geliz. yok, bu saniye kız alır. Ama ceza yazacağız abi. Yok ceza da yapmayacağız. Sana ceza abi. da yazmayacağız. Tamam mı? Ama ne yapacaksın? Ama ne şey yapacaksın? Tamam. Söz vereceğim. Bir evet. daha ehliyetsiz, kaçsız motora binmeyeceğim. abi. Tamam mı? Tamam. <laughs> Kaskınız takılı değil. Beyefendi. Ortam şimdi şuradaki köyden çıktım. Hastaneye gidiyorum. Kaskım çantamda. Kaskım var. Normalde hep kurallara uyarım da bugün yakın mesafe diye takmadım ortam. Çantadaki kaskın sana bir yararı var mı? Yok kontam doğru söylüyorsunuz. Yakın mesafe diye takmadım. Şimdi şuradaki köyden çıktım. Senin çizgi belgen var mı? Çizgi belgem? eyletim, eyletime yaşım etmiyor Arkadaşım aradı işte. Çıkart şey dedi, şey yap dedi. Benzin alıp gelir misin dedi. Ya e ama keşke deseydin arkadaşına benim sürücü belgem yok. Ben şimdi kullanamam bunu. Kontrol ceza yazacağım. Evet. Anladım. Vallahi çok borcum var. Ama ya kontrol vallahi bir daha yapmış. Çok mi? borcum var diye olmaz ki bu işler. Kullanamam lazım. Vallahi yapayım ya. Vallahi çok, babam çok güzel. Kontrol bu sefer yap benim vallahi bir daha yapmayacağım. Ama daha önce de ceza yemişsin hiçbir şey değişmemiş hayatında. O bu zaman en fazla 3-4 defa çıkarttım. Motoru. Komutanım, vallahi lütfen yazmayın ya. 5 kilometre önce egzoz sesim geliyor. Şu anda sen bebeği uyuyanları uyandırdın, hasta olanları rahatsız ettin. İşte motor tekliyor, o varken tekliyor ya, motor. motor.